Allah'a inanıyor musun?
Ee, hayır.
Neden?
Ee, nedeni bu dünyada hani şu güne kadar birçok dinin yaşayıp var olmuş olması ve yok olmuş olması. Açıkçası bu beni birazcık tereddüte düşürüyor. Yani neden bir tek Müslümanlık ya da neden tek Allah? Yani niye bir Buda olmasın ya da bir Nirvana neden olmasın?
Ama sen Türkiye'de doğmuşsun, Müslüman bir ülkede doğmuşsun ve Müslüman değilsin.
Yani başlangıcım Müslümanlıktı tabii ki de. Ailemin hani bana getirdiği, bana öğrettiği şeyler doğrultusunda Müslümanlıktı tabii ki de ama ama zamanla zamanla işte okudum.
Tamam. Ama özgürdün, iraden elinden alınmadı.
Sonra fark ettim.
Evet.
Yani ben böyle bunu seçtim yani.
Mesela şimdi ne oldu da vazgeçtim onu merak ediyorum. Yani şunlar şunlar oldu da ben Allah yok dedim diyebiliyorsun. Merak ettim. Mesela şu an ateistsen Allah yok diyorsun değil mi? Mesela inanmıyorsan Allah. Peki olmadığına delilin ne? Mesela abi benim adım Serkan. Ya Serkan abi yani bundan dolayı Allah yok. Bir ispatın var mı?
Aa, bir ispatım yok. Hani onların da bir ispatı yok bana göre ama hani bana göre açıkçası okuduğum kitapların çok detaylı bir şekilde etkisi var yani. Şey, din öyle bir şeydir ki hiçbir şekilde hiçbir soruya adam gibi bir cevap bulamazsın. Hani bir netlik yoktur hiçbirisinde. Hani sadece tek netliği vardır, ölüm.
Mesela aklına... Heh, devam et.
Ölümle bulabilirsin onu.
Mesela ölmeden de bulabilirim ben Allah'ı. Mesela ölüm dedin ya. Hiçbir felsefi yapı, İslami hariç şekilde ölüme bir getiri sunamamıştır. Doğru mu? Yani ölüm nedir? Senin tabirinde yok olmak.
Aynen. Hiçlik.
Hiç, hiç olmak. Şimdi şöyle hiç olmak. Peki bu hayatta diyorsun ki ben mutlu olmak istiyorum. Yani ölümlü bir hayatta insan ne kadar çok mutlu olabilir ki?
Mutlu olur.
Mesela bir hayvan kadar insan mutlu olabilir mi?
Ya istediği, yani insanın hiç yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Yani mutlu olmak istediği zaman da olabilir, olmak olmamak istediği zaman da olabilir.
Şu an annenin ölüm haberi gelse mutlu olabilecek misin?
A, tabii iyi, o tarz bir şeye hani mutlu olamam ama hani
Yani sürekli mutluluk yok.
yaşam yaşam dol, yaşam olan bir dünyadayız yani. Ölüm de bir gerçekliktir. Hani bunu bilerek yaşayıp hani bir sonraki adımda da ölecekmiş gibi yaşamak daha da şey önemli kılar hayatı.
Evet, gerçek. Yani sekiz katlı bir binayı düşün. sekiz katlı bir binanın daha temelini atmadan sekizinci katının avizesini konuşmak doğru olmaz. Çünkü daha bina yok ortada. Şimdi meselemiz de aslında dedin ya işte ben inanmıyorum diye. Yani Allah'tan bahsetmemiz lazım. Ben Allah'a inanıyorum. Sen diyorsun ki Allah'a inanmıyorum, Allah yok. Ben diyorum ki var. Sen yok diyorsan yok olduğunu ispat etmen lazım. Bu da nasıl olur biliyor musun? Mesela çantanı alabilir miyim? Şimdi şu çanta dese ki bunun içinde elma var. Ben elma var diyorum.
Ben de yok.
Sen de yok diyorsun. Ben bunun var olduğunu ispat etmem için çantayı açarım. Şurasında elma vardır. Elmayı çıkarır gösteririm.
on saniyelik davam ispat oldu. Senin bunu ispat etmen için ne yapman lazım? Yok olduğunu söylemen için. Didik didik her tarafına bakman lazım. Çantayı böyle dökmen lazım.
Hı hı.
Sonra diyeceksin ki gördün mü işte elma yokmuş. Ne yaparsın? İspat edersin. Ama bu hususi bir alan için geçerliydi. Peki biz bahsettiğimiz Allah sadece İzmir'de değil ki. Türkiye'de değil ki.
Tabii yani bir şey enerji bazında böyle değiş her yeri kaplayan bir şey.
Değil mi? Bak kainatın yaratıcısı diyoruz. Ama her yeri gezmen lazım. O zaman her yeri gezmen lazım. Denizlerin dibindeki kum tanelerinin altına dahi bakman lazım.
Ama hani
Galaksileri gezmen lazım ki bana Allah yok diyebilesin.
öyle de bir şey vardır ki hani o bir enerjidir sonuçta. Hani nasıl diyeyim sana ruh, ruhani bir şeydir.
Nasıl bir enerji?
Hani Allah'ın varlığı ruhani bir şeydir sonuçta dinsel olarak.
Ama varmış o zaman. Bak sen var diyorsun şu an.
Ruhani bir şeydir. Hani şöyle söyleyeyim ben sana. Ee, nasıl diyeyim?
<laughs> Nasıl bir şeydi?
Çok güzel yerden vurdun.
Biz şuna inanıyoruz. Hayatta dedin ya, mesela bak, fels bak Allah daha böyle maddesi olarak Allah'ın varlığına daha girmedik. Ben böyle felsefi olarak konuşuyoruz seninle. Mesele şuydu değil mi? İnsan mutlu olmak için yaşar, ölür gider.
Yani.
Bu mutlu olmanın içinde sürekli mutlu olamıyorsun. Çünkü ölümler var, hastalıklar var.
E tabii hüzün zaten olması gerekir yoksa yaşam.
E bir de ölümün varlığı zaten yetiyor yani.
Yani
Yaşlanıp balkonda ölmeyi bekler mi insan? Çok kötü bir şey değil mi?
yani
Ama kardeşim böyle olacak. Balkonda oturup ölümü bekleyeceksin.
onu onu engelleyemeyiz.
Yatalak olsan.
Hani onu hiçbir şekilde yani ne olup ne biteceğimizi bi- bilemeyiz ya da engelleyemeyiz. Yani ölüm gelecek bir zaman.
Değil mi? Şu an bile gelebilir aslında.
Gelecek yani. Her an gelebilir.
Evet. Peki hazır mıyız ölüme?
Kim hazır ki?
Hazır olmak lazım ama değil mi? Hazır olmak istemek lazım. Çünkü şöyle. Dostum insan ya insan olarak yaşar ya da hayvandan aşağı yaşar. Ama bazen diyoruz ki ya kardeşim bu mesele mesela benim gibi sana bahseden olmuştur böyle. Pilavlı sohbete çağıranlar olmuştur seni böyle değil mi?
Yoğun olarak bak.
<laughs> Bak şimdi.
Ya genelde sizin gibi insanlar pek fazla çıkmadı karşıma. Hani şöyle söyleyeyim ben size. Hani şu zamana kadar ben on dört on üç yaşımda mı ne böyle bir karara girmiştim. O zaman o zaman yaşımda sonra İstanbul'da yaşıyordum. Silivri'de yaşıyordum.
Ha.
Hani çok fazla kavga ettim ben bu sebep yüzünden.
Böyle İslamiyet'i savunan kişilerle.
Sadece inancım, sadece inancım yüzünden hani beni şey rahatsız eden birçok insan oldu.
Anladım. Yani demek saygı göstermediler değil mi?
Saygı yani o uzaktı bana açıkçası o konuda.
Hmm. Evet evet. Şimdi o kişilerin hatası. Mesela kişilerin hatasını top...
Tabii kişiliği kişilikler hatası.
Aynen aynen. O kişisel bir hata.
O yüzden hepinizi yargılama, yargılamamayız.
Evet. Güzel. Biz de aynı şekilde öyle davranıyoruz zaten.
Yani.
Şimdi dostum yani şöyle bir gel karşılaştırma yapalım.
Hı hı.
Yeryüzünde cansız maddeler var, canlı maddeler var değil mi? Yaşayanlar, bitkiler canlı, bakteriler, ondan sonra daha nasıl söyleyelim? Ağaçlar, insanlar, hayvanlar, türlü türlü canlılar var. Aynı şekilde cansız maddeler de var. Canlı ve cansız maddeler hepsi atomlardan oluşmuştur.
Hı hı.
Hemfikir miyiz?
Tabii.
Havada dahi her yerde atomlar var, değil mi? Şimdi dostum, bunu bir ara bırakıyoruz. Yani kalsın, atomlar falan kalsın. Şimdi hayvanlardan gireceğiz olaya. Yani bir insan hayvan gibi yaşayamaz. Adam inanmıyorsa. Mesela sen şimdi inanmıyorum diyorsun ya. Burada biz kardeşçe konuşalım. Ben abin değilim, senin kardeşinim. Sonuçta arkadaşız yani. Şimdi Şu olaya şöyle bakacağız. Hayvanın geçmişten gelen bir elemi yoktur.
Hı hı.
Gelecekten olan bir endişesi yoktur. Doğru mu?
Doğru.
Peki insanın geçmişten gelen sıkıntılar, gelecekten olan endişeleri vardır, doğru mu?
Hı hı. Var var.
Şimdi bunu bıraktık. Demek ki en büyük bir şefkat insanın geleceği bilmemesi.
Hı hı.
Ama biz geleceği bir şekilde aklımızdan böyle çıkmasıyla, akıl cihetiyle çıkmasıyla şunu yapmazsan bu olur diyoruz. Yani eğer dersine çalışmazsan şu olacak, sınıfta kalırsın. Ya da şöyle yalan söylersin baban seni dövecek gibi bir nevi böyle gaybilik, yani görmeden de tahmin edebilme durumu var. Ama hayvanlarda bu yok. Hayvan rahatça yer, içer, yatar, kalkar gider.
Hayvanın zaten teması o zaten.
Heh.
Doymak.
Değil mi?
Başka bir şey değil.
Yani insan hayvan gibi dahi mutlu olamıyor. Ya şu an mesela konuşurken bile okulu düşünüyorsun, şu olacak mı? Otururken bile bir sürü aklına şey geliyor. Ya cebimde sigara param falan bilmem ne. Değil mi? E kardeşim hani nasıl mutluluk bu? Demek ki hayvan kadar mutlu olamıyoruz. Bir serçe kuşuna tükürsek ya da bir tane böyle köpeği çağırsak, dövsek.
O
Sonra bir tane biftek sallasak böyle. Bütün derdini unutur. Sana tokat atsam burada on yıl beni görsen kaçarsın.
tabii. Ya o hani nasıl diyeyim size, küçük şeylerden mutlu olabilmeye bağlı. Hani açıkçası bir tebessüm yani şu zaman şöyle söyleyeyim ben size, yirmi birinci yüzyılın insanları bu, insanlarını baz alırsak hani para artık duygudan daha önemli olduğu için yirmi birinci insan yirmi birinci yüzyılın insanlarında böyle bir şey oluştu. Hani hiçbir şeyden zevk alamam ve mutlu olamam.
Anladım.
Açıkçası ben öyle değilim. Hani ben her zaman şey, her bir şey, her şeye mutlu olmaya çalışırım. Hani hiçbir şekilde engel koymam kendime.
Yani mutluluğu maddede mi ararsın?
Mutlu. Mutlu, mutluluğu maddede aramam. Ha, ya tabii ki de mutluluğu
Ama para madde mi mesela? Yani su da madde. Bunlar seni mutlu ediyor mu?
bunlar beni mutlu ediyor mu? Açıkçası.
Aynen, bana da su ver bir tane ya. Su verin biraz. Mesela su. Yani şu suya baktığın zaman ne diyorsun? Sadece su mu diyorsun yani? Tatsız, tuzsuz, şeffaf bir şey mi diyorsun?
Vallahi su yani açıkçası.
Yani hiçbir kıymeti yok mu?
Her şeyin kıymeti var.
Mesela şimdi dedin ya işte insan küçük şeylerden mutlu olur falan diye.
Her şeyin kıymeti var.
Mesela ben bu suyu içince inanılmaz şekilde mutlu oluyorum. Çünkü niye biliyor musun? Bak dostum, şu su beni tanımaz, beni bilmez. Bunda şefkat yok, merhamet yok. Şimdi mesela konuşalım bunları. Doğru mu?
Hı hı.
Yanlış dersem ya bir dakika dur. Saçmalama, yanlış söylüyorsun de. Başlıyorum. Tadı yok, tuzu yok. Bir tat var da hani bizim böyle şey yapabildiğimiz gibi işte ekşidir, tatlıdır değil mi?
Tabii orta bir şey, değişik bir şey.
Tatsız bir şey diyoruz yani. Ha. E şimdi kardeşim yani biri yanıcı, biri yakıcı, hidrojen ve oksijenden bir araya gelmişti.
Tabii.
Bunu sürekli söylüyoruz. Bunlar cansız atomlardan bir araya gelmiş.
Hı hı.
Doğru mu?
Doğru.
Bunlar seni bilmez ve tanımaz.
Hı hı.
Ama yani vücudunda su olmasa yaşayamazsın. Kainatta su olmasa yaşayamazsın. Hiçbir bitki, hiçbir canlı su olmadan yaşayamaz.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
E şimdi kardeşim, demek ki canlı her şey suya bağlı şekilde yaşıyor.
Hı hı.
E kardeşim suda nasıl bir kudret olabilir ya böyle? Nasıl yapabilir bunları? Herkes nasıl tanır? Senin işte kan hücrelerine gidecek şekilde ya da boşaltım, sindirim sistemini yapacak şekilde tanzim edilmiş.
Açıkçası
Sana zarar vermiyor, mideni tanıyor, damarlarını tanıyor. Bu su nereden biliyor bunları?
abi işte hani bu insanların suya olan, yani bütün hatta kainat suya olan, zamanla suya olan gereksiniminden dolayı kaynaklanmış bir şey.
Ha.
Hani nasıl?
Bu zamanla olmuştur diyorsun.
Tabii.
Önceden suya ihtiyaç yoktu.
Önceden suya ihtiyaç yoktu değil. Hani zamanla oluşarak, canlılar oluşarak, tabii biliyorum.
Ha şunu da söyleyeyim. Canlılık suda başladı biliyorsun. Ha.
Bir yosundan, bir yosunun oksijen üretmesiyle mi ne başlamıştı diye biliyorum.
Değil. <laughs> Değil. Ben biyoloji okudum.
Can
Evrimi savunuyorsun değil mi şu an sen?
gibi. Evet açıkçası.
Bak konular hep var ya, ne yapıyor biliyor musun? Konular konudan konuya atlıyoruz hep.
National Geographic'te izledim ben.
Heh, oradan izlediğin için. Kardeşim ya National Geographic onları ben de izledim ya.
Şey değil.
Ulan bunlar safsata. Böyle bir şey yok. Kardeşim Allah'ını seversen ya.
O yüzden biyoloji okumam lazım. Şimdi bak benim kafama soktum bunu.
He, şimdi bak ya bak mesela biz Allah'ın varlığından bahsediyorduk sana.
Ben gidip biyoloji okuyacağım yani.
Şu olaya bak ya, bir elma ele alalım. Bak ben bu kadar konuştum, seni dinledim, sen de beni dinle.
Hı hı.
Ya elma dostum, elma.
Eyvallah.
Elmanın olması için bir tohum lazım, doğru mu?
Doğru.
Tohumun olması için ne lazım? Farklı farklı elementlerin, minerallerin bir araya gelmesi lazım.
Hı hı.
Alta da inersek atomların bir araya gelmesi lazım ki bir tohum olsun. Tohum tatsız, tuzsuz, şekli şemali olmayan bir şey ya. Kokusuz böyle yani değişik. Ama elma oluşuyor ya o tohumdan.
Tabii.
Elma olması için toprak lazım. Doğru mu?
Hı hı.
Su lazım, hava lazım, güneş lazım, ısı lazım. Hemfikir miyiz?
Aynen.
Yani çok biyoloji okumaya gerek yokmuş bunları bilmek için. Doğru.
Hı hı.
Şimdi kardeşim, ben tatlı elma severim, sen
Ekşi.
ekşi. Yani tatlı, ekşi, gel bundan ispat edelim. Şimdi dostum, elmanın olması için tohum olması lazım dedik ve havanın, suyun, güneşin, ısının, toprağın olması gibi bunları saydık. Şimdi yavaş yavaş gireceğiz konuya. Toprakta elma tadı var mı?
Hayır.
Suda?
Hayır.
Peki güneşte? Yok. Değil mi?
Yani, yani.
E kardeşim yani tadı tuzu olmayan elementler birleşiyor, tatlı bir elma geliyor ya.
Hı hı.
Ya ağaçta odun kardeşim, bak odun, sana demiyorum. Sana odun demiyorum. <laughs> Üstüne alınma. Ya odun ya, bildiğin odundan.
Tamam.